Herkese merhaba. Çalışmamıza hoş geldiniz. İkinci Rey aşramdayız. İkinci Rey hiyerarşinin yönetici reyi. Aynı zamanda güneş sistemimizin de yönetici reyi. Resim Nicholas Roerich'in resmi. Resimden de anlayacağınız gibi bir ikinci rey ile alakalı bir resim ve içinde sarı renkler de var. Dördüncü R'ye geldiğimizde de tabii sarı ne demek biraz daha iyi anlayacağız ama burada bu departman, ikinci R departmanı, Christ denilen varlığın departmanı. Biz burada onu Mesih olarak biliyoruz. Mesih enerjisi olarak biliyoruz. Resmi sonrasında da inceleyebilirsiniz. Üzerine meditasyon yapılası bir çalışma, mandala gibi bir çalışma. Çünkü birçok sembolizm var ve Nicholas Roerich uzun Asya gezisini yaparken birçok karşılaşma yaşıyor. Onları resmediyor. Dolayısıyla onun gördüğü algı kapılarını resmine geçirdiği için biz de resim aracılığıyla o kapıdan girip tekrar buna varabiliriz. Ama bunlar tabii ki okült meditasyonlar. Onlar tabii ayrı bir konu. Evet. İkinci Rey Aşram'ın plandaki çalışmaları. Bir dünya planı var. Bu dünya planı kendini çok farklı şekilde gösteriyor. Bütün ırklar, alt ırklar, insan ırkları, ülkeler, coğrafyalar, cumhuriyetler, parlamentolar, demokrasi, faşizm, birçok idealizm şeyleri, işte komünizm olabilir, ütopyalar olabilir, distopyalar olabilir, edebiyat olabilir. Hepsi belli hızlarda ama yavaş ama hızlı ama tam plan istediği gibi ama biraz uzaktan bu plana hizmet ediyor ve planın bir şeyini tamamlıyor. Böyle bakıldığında plan çok karmaşık gibi gözükebilir ama Dünya Rabbi o planı aklında tutarak sürekli zaten yansıtıyor. Dolayısıyla iradenin etrafında oluyor. Burada da bir daha söylemek gerekirse Dünya Rabbi bu üçlemenin ortasındaki kişi. Birçok farklı ismi var. Günlerin kademi deniliyor. Ancient of Days, Malsidek olarak da geçebiliyor bazı yerlerde. Ama tabii ki onun diğer anlamları da var. Kumaralar ezoterik bir araştırma konusu bence. 5 tane kumara olduğu söyleniyor. Kumara demek zihinden doğan demek.
Evet, yani bizim için şu anda çok kolay gidip görebileceğimiz, deneyimleyebileceğimiz alanlar değil ama hiyerarşiyi biraz daha yakından tanıyoruz ve bu planın yedili ayağı var. Yani 7 kişi, 7 grup bir araya geliyor ve planı tamamlamaya gayret ediyorlar. Her bir planı iyi anlarsak hayat içinde hangi plan, hangi ray enerjisiyle hareket ediyor anlarsak zaten ezoterik astrolojinin en önemli kısmı da ray enerjileri. Bazı kitaplarda görüyorum ray enerjilerini paylaşıyorlar, rayleri. Ama işte birinci ray şöyledir, ikinci ray böyledir gibi bir şey değil. Bu bambaşka bir konu. Yani oradan başlayabilir belki ama bir aşrama, bir inisiyeye, bir çohana, maha çohana giden bir konu. Evet. İkinci ray aşramın işi sevgi enerjisinin insanlığa yönlendirilmesidir. Evet. Burada EOH dediği de Externalization of Hierarchy, yani hiyerarşinin dışsallaştırılması diye bir kitap. Çok önemli bir kitap. Hiyerarşiyi anlatıyor. Evet, sevgi enerjisinin insanlığa yönlendirmesi de biz bunu dünyada Mesih olarak görüyoruz. Yani İsa'nın üzerine işte ikinci inisiyasyonda işte Yahya'nın onu kutsaması ve yukarıdan güvercinle sembolize edilen şey. Tabii ki burada yani diğer aşramlarda sevgi enerjisi yoktur gibi bir şey çıkmasın. Ancak asıl işler, asıl etkiler, asıl etki alanları burada konuşuluyor. Asıl görevler. Burada ikinci ışın aşram iyiliğe, iradeyi iyi niyete dönüştürür gibi bir tanım daha var Externalization of Hierarchy kitabında. Bu will to good into good will olarak da anlatılıyor. Yani iyi niyet, iyi bir şeyler yapmaya niyet ediyorsun. Bir de artık iyi niyetli bir iraden oluyor. Öyle bir dönüşümden de bahsediliyor buraya. Artık sen iyi iradenin etkisi alanına giriyorsun. Bu da ikinci ray aşramda. Yani insanın işte yazılarını, kitaplarını okuduğumuzda bunu çok fark ediyoruz. İşte ben zarar vermeye gelmedim. İşte iyilik yapılması, iyiliğin içinde olması, iyiliğin bir irade gibi gözükmesi İsa'nın havarilerinde, İncil'lerinde gördüğümüz bir şey. Yani ikinci reyin özelliklerini sergiliyor. Yani burada bizim hem kişisel, yani kişilik seviyesinde rey enerjilerini görsek iyi olur. En azından bir fikir verir. O inisiyenin hangi aşrama ait olduğunu ya da ruh enerjisinin hangi aşramın tesiri altında olduğunu. Çünkü ikinci reyi tam olarak anladığınızda onun ruhunun ve spiritüel üçlüsünün o aşramın bir üyesi olduğunu, o aşramda enerji aldığını anlayabilirsiniz. Bu Ayrım yapabilmekte ve kendini bilmekte. Tabii kendini bilmenin birazcık daha üzerine çıkıyor olabilir burada. Çünkü kişilik olarak kendini bilmekten bahsedilmiyor. Daha yüksek nedenselliğe bir gidiş var. O yüzden insanları anlamak, onların R enerjilerini anlamak bizi gezegenlere, astrolojiye, aşrama, dünya planına, yani birçok yüksek alana çıkartıyor. Zaten yukarıyı bilmeden ya da yukarıyı anlamadan aşağıyı anlamaya çalışırsak kayboluruz burada formların arasında. Daireler çizeriz. İkinci Işın Aşramı dünyanın tüm hayırseverlik ve refah hareketlerinin arkasındadır. Evet, yani bütün o yardımseverlik, iyilik enerjileri, paylaşma enerjileri, işte ne bileyim bazı özel festivallerde, şimdi mesela İstanbul'da şey var, askıda fatura, askıda ekmek gibi şeyler var. Onların arkasındaki enerjinin ikinci R ile alakalı olduğunu görüyor. Mesela diyelim ki bir şehirdesiniz. Şehirde çok fazla hayırseverlikle ilgili şeyler var. Yani sürekli işte festivaller yapıyor, herkes birbirine bir şeyler getiriyor. İşte eski kıyafetler değiştiriliyor gibi böyle şeyler diyelim ki. Biz orada anlıyoruz ki bu şehir ya da bu bölgenin ikinci R enerjisi var. Yani oranın yöneticisi belki ikinci R enerjisinin etkisi altında. Bu sefer planı anlamaya başlıyoruz. Yani evet, yani burada bu olabilir. Demek ki bunun arkasında bunu düşünce formu üreten ya da buna bu ışıkları onlara yonlayan bazı varlıklar var diyebiliriz. İkinci Işın Aşram Bodhisattva ve Dünya veya Dünya Öğretmeni departmanına dahildir ve bu nedenle biçim içinde gelişen yaşamla dini fikirlerin aşılanmasıyla hem bireylerde hem de ırklarda felsefi kavramların geliştirilmesiyle çalışır. İkinci Rey aşramın nasıl çalıştığını söylüyor. Bodhisattva yani Mesih denilen belki bir departman adı, belki bir varlık ama ikisi de sanırım o şeyi görüyor bence. Varlık diyelim. Onun başka bir adı da Bodhisattva. Bodhisattva Budalığa kadar gelmiş ancak bütün hisseden insanlar, hisseden varlıklar kurtuluşa erişmeden önce bunun bir yemini var. O yeminle birlikte siz de Bodhisattva yolunda ilerlemeye başlıyorsunuz. Niyetiniz sizi grupladığı için eğer sen Bodhisattva olacağım ben diyorsan bambaşka bir yere geçiyorsun. Ama bu tabii ki yani ortak kelimeler olduğu için birçok yerde ama bu tabii ki o yolda yürüyenlerin sayısı daha nadir oluyor. Çünkü birbiri ardına gelen şeyler de var. Mesela hani bir de farklı, yani her gezegenin farklı Mesih'i olabilir belki de, bilmiyorum. Çünkü her gezegenin farklı bir hiyerarşisi olması çok normal. Ama o başka bir konu sanırım. Çünkü biz şu anda da Şu güneş sisteminde hangi okullar var? Bence bir haberiz. Oradan bize kolay ışıklar gelmiyor. Dolayısıyla onların Mesih'i kim, bizim Mesih'imiz kim? Bunu tam anlayamıyoruz. Çünkü burada Bodhisattva önemli bir işaret veriyor. Yani hani Mesih'le Bodhisattva'yı birbirine bağlamak burada önemli bir işaret bizim için. Çünkü Bodhisattva diye bilinen de bir varlık var zamanında yaşamış. Yani nasıl bir karmayı tamamlıyor o da önemli. Çünkü hiçbir şey mükemmelleşmedi. Yani bazı anlayışlarda işte ruhumuz mükemmel, her şeyi biliyor, monadımız her şeyi biliyor gibi yorumlar olabiliyor. Madem mükemmelse niye devam ediyor? Ya da neden karanlık var o zaman? Karanlığın doğasını bilmeden, sol eli bilmeden, onların ne yaptığını bilmeden, güneş sistemi içinde nasıl çalıştığını bilmeden, neden mükemmelleşilmesi gerektiğini anlamadan, çünkü o zaman bir hedef konuşuluyor zaten. Aydınlanma ne kadar mükemmel oluyor ya da aydınlanma ne demek çok emin olamıyorum. Yani karanlığı iyi tanımlamadan, bilmeden. Orada her şey biliniyor. Biz oraya gidince her şeyi bileceğiz. Evet, bir bilme hali muhakkak olacak ama her şey mi? Orası mükemmel mi? Sistemin kendisi mükemmel mi? Güneş sistemi mükemmel mi? Galaksimiz mükemmel mi? Bunlar emin olmadığım sorular. Ama en azından <clears throat> pardon, en azından yıldız seviyesinde bir sorun olduğu açık. Yıldız seviyesi derken neyi kastediyoruz acaba? Bodhisattva'nın çizgisi manyetizma, çekicilik burada bir alana çekmek gibi. Çünkü <clears throat> Anadolu'da mesela böyle bir şey var. İşte ne olursan ol gel. Bu kadar. Yani seni bir manyetik merkez oluşturmuşlar. Kocaman bir sevgi var, kocaman bir kalp var ve seni oraya çekiyor yani. Bir çekim yaratıyor o manyetik merkez. Çekicilik, manyetizma bu. Dolayısıyla oğul enerjisi zaten böyle bir enerjisi var. Çekme enerjisi var, itme enerjisi yok o anlamda. Yani kırmızı ve mavinin arasındaki ilişki de burada gözlenebilir. Yani ne itiyor ne çekiyor. Çünkü iki yasası çok önemli, çok hızlı ayrım sağlar bize. Mesela diyelim ki işte ilkokuldayız. Uzunlar ve kısalar. Anında uzunlar ve kısalar ayrılır. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde ayrım yapabiliriz iki yasasıyla. Ama iki yasası tabii ki sürekli yani hızlı ayrım yapsa da insan kompleksi gibi bir şeyi tanımlamak için yeterli değil. Yani işte mesela bir yere gidiyorsun, hemen ikiye ayrılıyor. İşte kadınlar ve erkekler. Tuvalet gibi mesela. İşte kadınlar tuvaleti nerede? Erkekler tuvaleti nerede? Peki şu anda bu ayrım yetiyor mu yani insan varlığını tanımlamak için? Çünkü çok daha farklı şeyler var. Hem cinsel tercih olarak farklı şeyler var, hem yönelim olarak farklı şeyler var.
Yani hani iki yasasının yetmediği durumlara örnek vermeye çalışıyorum. Ama çok hızlı tabii ki şey yapıyoruz. İşte zenciler, beyazlar gibi. İşte batılılar, doğulular gibi. Ama eğer kalp merkezi gelişmişse zaten batılı, doğulu, kuzeyli, güneyli hiç fark etmiyor. Gel diyor yani. Dolayısıyla Bodhisattva'nın şeyi burada bu. Duygusal bir şey değil kesinlikle. Burada mesela Bodhisattva demesi çok önemli. Christ demiyor yani. Bodhisattva diyor. Çünkü Christ dese biz başka bir şey anlayacağız. Çünkü bu dünyada Christ İsa'nın sonrasında, yani İsa'nın üzerine geldi ya da İsa'yla birlikte geldi diyelim. İkinci Işın Aşram'ın çalışması şifa ile yakından ilgilidir. Evet, şifa. Sevgi enerjisi zaten şifa. Dolayısıyla melek enerjisi, Angelic Force da Christ departmanına alakalı şeyler. İsa zaten yani bence gelişimin bir aşamasında herkes tırnak içinde şifacı oluyor zaten. Çünkü bulunduğun yerde artık karanlık madde bulunmadı ya da az bulunduğu için diyelim. Belki tamamen aydınlanmamış da olsak. Yani dolayısıyla o azlık hali bile bir şifa yaratıyor çünkü yani senin üzerinde. Radyasyon gibi bir şey zaten. Bir fikir üzerine, bir anlayış üzerine yayılmaya başlıyorsun. Tabii bu mineral seviyesindeki bir radyasyon. Bu da değişik bir konu. Yani biz mesela radyasyon dediğimizde işte uranyum atomunun, işte kararsız atomların etrafa yaydığı işte gamma ışını, X ışını falan anlıyoruz. Ama bu mineral seviyesindeki bir radyasyon. Ama bitki krallığı var. Hayvan krallığı var. İnsan var. Angelik krallığı var. Yani işte İsa'nın göklerin krallığı, babamın evi dediği yerler var. İnsanın bir sonraki aşaması, bir sonraki zinciri. İkinci aşramın işi doğru insan ilişkileri kurmaktır. Yani zaten bu en önemli meditasyon konularından bir tanesi doğru insan ilişkileri. Çünkü düşünce formlarının doğru oluşturulması, doğru duyguların oluşturulması hep insan ilişkilerine yakından ilgili. Dolayısıyla bunun arkasında ikinci rey var. İkinci rey enerjiler var. İkinci rey varlıklar var. İkinci rey üstadlar var. İkinci rey inisiyeler var. İkinci aşramın genel amacı genel halk daha gerçek değerlerle eğitim sağlamaktır. Evet, yani kitlesel eğitimlerden bahsediyor. Yani inisiyatik. Mesela bir önceki aşramda Morya, Üstad Morya direkt okült gruplarla, ezoterik gruplarla çalışırken ya da onların eğitimiyle onların gizli başkanıdır derken burada da genel kitlenin, halkın eğitiminden bahsediliyor. Yani genel bir anlayış. Bu şöyle dünyadaki en Standart eğitim, temel eğitim ne olmalı? Yani temel bir dünyada eğitim almaya gelmiş bir varlık, yani şu an zincirin bu aşamasında enkarne olmayı seçmiş bir varlık ya da zorunlu, bilemiyorum ama zorunlu bir şey olduğunu düşünmüyorum orada. Enkarne olmuş bir varlık nasıl anlayışlar geliştirebilmeli? Işın iki çalışanı fikirlerin canlandırması yoluyla insanlığın zihinlerini harekete geçirir ve niyetinde insanlıkta zihinsel aydınlanmayı üretir. Evet. Yani eğer siz ikinci aşram altında çalışıyorsanız doğal olarak yapmaya çalıştığınız şey bu olabilir. İşte mesela öğretmenlik mesleği gibi her seviyeden öğretmenlikte. Yani siz diyelim ki doktor olduğunuz bir şeyler anlatıyorsunuz. Fikirleri canlandırıyorsunuz. İşte mesela bunun bizdeki en bilinen örneği idealizm. İşte mesela birisi çıkıyor, tek bir kelime. I have a dream diyor. Yani ne yaparsan yap bu kelimenin insanlarda ürettiği o canlandırma halini yok edemiyorsun. Yani benim bir rüyam var. Yani ne kadar bam diye çekiliyorsun oraya. İşte ikinci reyin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Yani seni bam diye oraya çekiyor. Fikirlerin canlandırılması. Eğer bir fikriniz varsa, eğer bunun üzerinde bir şey canlandırmak istiyorsanız ikinci rey enerjiler çalışıyor. Yani o zaman sen şunu düşünüyorsun. Yani şu an benim üzerimde, kompleksimde, astralimde, mentalimde ya da ruh denilen o ara istasyonda, onun üzerindekilerde şu anda ağırlıklı ikinci rey çalışıyor. Yani dolayısıyla benim çalıştığım gezegenler de ikinci rey gezegenler. Şimdi nereden geliyor ikinci reyin enerjisi? Tamam, şimdi biz dünyaya gelen enerjileri burada görüyoruz. Renkleri görüyoruz ama dünyanın üzerinde nereden geliyor bu enerji? İşte zaten okült olan bu, güzel olan bu. Yani şimdi bu dünyada egzoterik olarak, yani dışsal olarak, materyalist olarak bir şeyle yapabilirim bunu. Bir şeyle gözükebilir kendim, işte dershane olabilir ya da işte farklı sosyal medyada olabilir ama eğer bunu takip edebiliyorsak gezegenin üzerine çıkabiliyoruz. Amacımız oysa tabii ki. Zaten eğer Ray enerjileriyle, Seven Ray ile çalışıyorsanız ya da yolunuz buraya düştüyse amacınız zaten budur. Çünkü bu da Blavatsky ile birlikte o giren o koçbaşının, yani kırmızı enerjinin başlatıcının birinci inisiyasyonla ilgili bilgilerin ikinci inisiyasyonla üçüncü inisiyasyon arasındaki kısımları. Yani şu an birinci inisiyasyon, ikinci inisiyasyon deyince aklınızda bir şey canlanmayabilir ama bir süre sonra bu videoları dinledikçe ya da işte meditasyon çalışmalarımıza katıldıkça ve doğru kaynaklardan yaptıkça birinci inisiyasyon ne demek, iki ne demek yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz.
Evet, fikirlerin canlandırılması. Bu önemli bir şey burada. İkinci ışın aşram eğitim alanlarının inisiyasyon için adayların eğitimi nedir? Evet, yani Rays and Initiations, RI dediği arkadaşlar, Rays and Initiations diye mükemmel kitaplardan bir tanesi. Mesela eskiden işte ne diyorduk? Eleusis gizemleri, Delphi gizemleri, işte Mısır piramitlerinde verilen eğitimler, Platon'un okulu. Ne yapıyor? İnsan giriyor ve inisiye oluyorsun. Kendinle ilgili fikirlerin artıyor, etrafını anlıyorsun, yukarıyı anlıyorsun, krallıkları anlıyorsun, ilişkileri, enerjileri anlıyorsun. Bir şekilde inisiye oluyorsun. Dolayısıyla bir eğitim alıyorsun. Seni kim eğitiyor? Seni hocalar eğitiyor. Diyor ki burada bütün bu departman, domain direkt oraya bağlı. O zaman şöyle bir şey var. Şimdi bizim mesela eğitim sistemimizde sorun var ya da ben inisiye eğiteceğim. Yani ben inisiye eğiteceğim derken sistemin kendisinin şeyinden bahsediyorum. Yoksa bir bireyin inisiye eğiteceğim demesi ne kadar şey olur bilmiyorum. Yani dolayısıyla inisiye eğitim okullarının, tapınaklarının ya da yeni dönem artık varlığın ihtiyacı olan aydınlanmayı ve hızı yakalaması için gerekli olan şeyi içeriği üreteceğim dediğinde ikinci reyin alanına giriyorsun yani. Mesela işte ben bir eğitim sistemi düşünüyorum. Bu eğitim sisteminin içinde işte çocuklar doğayla daha fazla vakit geçirsin. Hop, ya hemen mesela bir fikir geldi ve sen o fikri canlandırmaya başladın ve eğitimle ilgili ikinci reyin içine kayıyorsun zaten hemen. Evet. O zaman şu çıkıyor ortaya. Eğer hiyerarşinin ikinci rey aşramı böyle bir şey varsa, hedefi varsa, o zaman şunu demek gerekiyor. Hiyerarşi inisiyasyon için adayları nasıl eğitecek? Kim eğitecek? Bu da bir sorun çıkıyor ortaya. Çünkü şu anda onlar tırnak içinde görünmeyen de ama bir yerde de öyle bir ayrım yok tabii ki. Ama bir şekilde de bir bilginin buraya akması lazım ki biz de yükselebilelim, inisiye olabilelim, gizemleri anlayabilelim, kendimizi geliştirelim ve karanlığın ittirelim, aydınlık çıkartalım yerine. O yüzden bir şekilde onların da bu hedefleri gerçekleştirmek için eğitim yapmaları gerekiyor, eğitim vermeleri gerekiyor. Şu anda ikinci ışın aşramı dini dogmanın dönüştürmesi üzerine çalışmaktadır. Evet, Externalization of Hierarchy. Evet, böyle söylemiş Master DK şu anda. Bunlar Master DK'nın sözleri arkadaşlar. Master DK burada Christ departmanında çalışıyor. Onun hemen altı, yani onun üstadı Kuthumi. Üstadların renk, yani resimlerine bakmanızı çok tavsiye etmem. Araştırmanızı çok tavsiye etmem. Çünkü çok fazla değişik bilgi var. Yani inanılmaz bir şey. Sol el zaten orada bayağı bir ilerliyor. İşte şöyle böyle, işte şuradan bilgi aldım, buradan bilgi aldım gibi.
Dini dogmanın dönüştürülmesi üzerine çalışıyor. Çok büyük bir çalışma. Bütün gördüğümüz o dinlerde reformlar, tekrar yenilenmesi, işte kitapların çıkması, yani şu an işte kapağa bir tane şey yapıştırıyor. İşte bir harf gibi olmak diyor ya da işte bir şeylerden bahsediyor. İçine oradan alıntı, buradan alıntı yapıyor. Yani yetiyor mu yani insan varlığının sorusuna cevap vermeye? Ondan emin değilim ama bu ciddi bir sorun. Eğer siz de bu sorunun düşünüyorsanız, yani dinde bir dogma var, ben bu dogmayı dönüştürmek istiyorum diye. O zaman ikinci Rey Aşram'ın enerjisinin altına giriyorsunuz. Hepimizin, yani belki de inisiyelerin, disciple'ların, dördüncü Rey inisiyelerin, üçlerin, ikilerin ya da öğrencilerin, müritlerin çalıştığı konu zaten şurada var. Hiyerarşinin dışsallaştırılması için hazırlık yapıyor. Yani hiyerarşinin dışsallaştırılması demek, hiyerarşinin görünür olması demek. Yani işte insanlar Mesih diyorlar, işte kimisi başka bir şey diyor, Mehdi diyor. Onun görünür olması için herkes dua ediyor, bir şeyler yapıyor. O da hiyerarşinin ikinci reyinin asıl görevi olduğu burada söyleniyor. Bence yani bazıları artık bunu öyle bir noktaya getirmiş ki tek tek derdi hiyerarşinin görünmesi, dışsallaşması ve onun için gözyaşları döküyorlar, çalışıyorlar. Bunda nasıl bir denge olmalı? O da sanırım kişinin kendi varlığıyla alakalı. Okültizmin bu tarafı gerçekten güzel çünkü yani hem bir perde aralıyor bir yerde hem de bir şekilde o sulu doğayı ama daha yüksek bir adanmışlık duygusuyla sana onu hissettiriyor. Yani şu sol tarafa bakıyorum da. Evet. İkinci Rey Aşram'ın plandaki çalışmaları. İkinci Rey Aşram tüm hiyerarşik planların hazırlanmasında yer alır. Dışsallaştırma süreci için aşramlar. Evet. Demek ki planların içinde yer alıyorlar. Bayağı yoğun bir departman böyle bakınca. Yani buradan tabii 3. Rey ile de çok yakından çalışıyor. Çünkü 3. Rey de hepsi birbiriyle tabii ki çok yakın çalışıyor. Yani onlar birbirleriyle zaten kardeş olduklarını, tek bir amaç için çalıştıklarını söylüyorlar ama gördüğümüz gibi yani bu seviyede bile Solar Logos dediğimiz varlığın kendisinde bile bir ayrım var. Hani işte teklik var, işte her şey tekiz biriz diyorlar.
Evet, öyle bir şey var. Yani ruh denilen ekip bir birlik hali, bir ortaklık hali var ama buradan da şunu söylemek istiyorum ki şu soldaki düşünce formuna ve mental bedenin yapısına baktığımızda da görüyoruz ki şemaya birlik olsaydı, birlik var tabii ki ama bir o kadar da detay var. İşte bu ayrım da şey, yani bir duygusal bir şey değil, onu demek istiyorum. Biz birliğiz, şuyuz buyuz ama bakın bir defa 7 tane renk var. Yani bu seviyede bile, yani güneş seviyesindesin. Sanat Kumara dediğimiz varlık 11. seviyeden bir inisiye. 10 muydu 11 miydi? 11 almış olabilir belki, bilmiyorum. O da daha büyük bir lordun, lordların ya da bilemiyoruz bir inisiyesi. Ama işte mesela altında 3 tane onun öğrencisi var. Three Buddhas of Activities diye 3 tane. Bakın 3. ray, her biri bir ray'de olan kırmızı, mavi ve yeşil Budaları var altında çalışan. O zaman buraya tek renk dememiz lazımdı. Yani o zaman Manu'nun niye ayrımı? Arada bir ayrım var. İşte bu ayrım yapılamadığı için buna discrimination deniliyor. Bu mental fakülte gelişmediği için birlik deyip işin içinden çıkıyorsun. Şimdi bakın burada bir birlik var. Evet. Şu andaki dünya zincirindeki gezegen hiyerarşisi bir birlik. Ama altında ne kadar çok ayrım var. Şimdi sen bu ayrımı yapamıyorsun. Sanat Kumara'yla, Buddhas of Activities'de ya da Mahachohan'la, Christ'la, Manu'yla birlik var diyorsun. Tamam. Peki. Peki Manu ne demek? Ne yapıyor Manu? Yaratımın içindeki enerjileri 7'ye ayırıp detayları görüp onun üzerinde ilerleyebiliyor mu? Çünkü burada bir yaratım var. Şimdi yaratım tektir dersen o zaman buradakiler ne yapıyor? İşte okültizmin, yüksek aklın alevlerinin geliştirilmesi böyle bir şey. Çok zor. Katılıyorum. Kolay değil. O farkı yaratmak için ben gideyim mesela Manu'yu anlayayım. Bir de Christ'ı anlayayım. Bir de Mahachohan'ı anlayayım ki bunların ikisini ayırabileyim. Öteki türlü duygusal olarak diyeceksin ki teklik var, birlik var, vahdeti vücut var, hiçlik var, yokluk var. Yani ben <laughs> yani burada bir yokluk, hiçlik görebilen var mı? Yokluk, hiçlik yok diye demiyorum. Sunyata diye tabir edilen bir şey var. Şunyata diye de okunabiliyor bazen.
Budizmin yüksek idealizmi. Şunyata deneyimi olanlar bilir o hali. Yani bir boşluk, hiçlik, formsuzluk, ses, görüntü, hiçbir şeyin olmadığı bir hal ama bir şekilde de bir hal. Mekan değil. Mekanlaşabiliyor. Değişik bir yer. Şimdi mekanlar üzerine şuraya şu oldu, buraya bu oldu gibi böyle bir şey konuşmanın bir yararı yok işte. Yani Sanat Kumara'nın ya da işte Şambala'ya gittim orada şöyle birisi vardı demek bir işe yaramaz bizim için şu anda. Ama demek istediğim şey şu. Aryan ırkının zekası ve beyni, alevleri, mental fakültesi alev alev olmalı. Farkı bilebiliyor olmalıyız. Yoksa sulu doğada adanmışlıkta kalıyoruz. Ama eğer adanmışlık olsaydı o zaman böyle bir diyagram olmazdı. Yani sen Padmasambhava'yı enkarnasyonlarını görüp tanıman gereken bir planın içindesin ama bunu yapmıyorsun. Çünkü bunu yapmak kolay değil. Onun yerine başka bir şey seçiyorsun. Bu ayrımı çok iyi görebilmeliyiz bence. Çünkü ayıramıyorsun o zaman. Ayıramadığında da meditasyon yaptığında ne gördüğünün farkına varmıyorsun. Nereye gittiğini bilmiyorsun. Karşına kimin geldiğini bilmiyorsun. Üstadı tanıyamıyorsun. İnisiyeyi tanıyamıyorsun. Hocayı tanıyamıyorsun. Öğrenciyi tanıyamıyorsun. Çünkü ayrım yapamamışsın. Kafa öyle gelişmemiş. Öyle bir eğitimin içinde olmamışsın. Ne olduğunu bilmiyorsun. Birisi konuşuyor ama hoca mı, inisiye mi, kaçıncı seviye inisiye bilmiyorsun. Belki o da bilmiyor. Okey. Bu konuşan da bilmiyor. Ama öğrenmek için gayret ediyor. Kaynakları buluyor ve üzerine çalışıyor. Karşılaşıyor, çaba gösteriyor. Yoksa zaten burada hani ben biliyorum gibi değil. Herkes zaten, herkesin bilmesi <laughs> gereken şey bu. Kova çağındayız. Grup içinde olacağız ama bireysel bağlantılarımız olacak. Birisi alsın bizi anlatsın diye bir şey yok. O yüzden arkadaşlar aşramları çalışmaya, R enerjilerini çalışmaya devam edeceğiz. Meditasyonlarla ilgili soru soranlar da oluyor. R enerjileri ve aşram üzerine meditasyonlar okült bir meditasyon. Uygun bir zamanda ve dilimde onlardan da bahsedeceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.